A eşittir kosinüs 7, B eşittir sinüs 80, C eşittir tanjant 53, D eşittir kotanjant 58 ise A, B, C, D arasındaki sıralamayı nasıl yaparız? Buna bakalım. Bu tür problemlerde yapmamız gereken şey kosinüsleri sinüse, kotanjantları da tanjanta çevirmektir. İlk önce bunu yapalım. Kosinüs 7 aynı zamanda sinüs 83'e eşittir. Sinüs 83'e eşittir. Sinüsler olduğu gibi kalıyor. Tanjantlar olduğu gibi kalıyor. Kotanjanta bakıyoruz. Kotanjant 58 değeri tanjant 32 eşittir. Tanjant 32 eşittir. Birbirini 90 derece tamamladıkları için. Şimdi sorumuzu çözmeye çalışalım. Buradan sadece birinci ve dördüncü bölge üzerinden işlem yapacağız. En küçük açımıza bakalım. Sinüs 83, sinüs 80, tanjant 53, tanjant 32. Tanjant 45 ile 90 arasında en büyük açı ölçüsünü alır. Öyleyse tanjant 53 en büyüktür. Bir kere C'yi şuraya yazalım. Şuradan hem şöyle çizdim yukarı doğru, buraya C yazalım. Tanjant 53'ün değeri. Daha sonra sinüs 83, sinüs 80 geliyor. Sinüs 83 80'den daha büyüktür. Sinüs fonksiyonu artan bir fonksiyon olduğu için buraya A diyelim. Hemen şuraya söyleyeceğimiz değer B'dir. En son tanjant 32. Tanjant 32 de D değeridir. Sıralamamız D küçüktür B küçüktür A küçüktür C şeklindedir. Yine A eşittir sinüs 79, B eşittir cos 61, C eşittir kotanjant 10, D eşittir tanjant 50 arasındaki bir sıralama yapalım. A eşittir sinüs 79 olduğu gibi yazıyorum. B eşittir kosinüs 61 değerini biz sinüs 29 yazalım. Sinüs 29. C eşittir kotanjant 10 için tanjant 80 yazalım. Tanjant 80. D eşittir tanjant 50 olduğu gibi yazıyoruz. Tanjant 50 yazdım. Yine birinci ve dördüncü bölge içerisine alabilecek şekilde hemen çizelim. En küçük açımıza bakıyoruz. En küçük açımız burada 29'dur. Sinüs 29 için hemen şuraya alabiliriz. Burası B olsun. Daha sonra sinüs 79, sinüs 80, sinüs 50, tanjant 50 arasında bir karşılaştırma yaptığım zaman tanjant 50 45 ile 90 arasında olduğu için sinüsün 79 değerinden daha büyüktür. Çünkü tanjantın 45'te aldığı bir değerini sinüs 90'da alıyor. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken şey hemen sinüs 79'u B'den sonra yazalım. Şuraya da A yazalım. Tanjant 50, tanjant 80 arasındaki karşılaştırma yaptığımız zaman da tanjant artan bir fonksiyon olduğu için buraya D yazıyoruz. Tanjant 80'i de hemen şuraya alalım. Tanjant 80'i de C yazalım. Sıralamamız B küçüktür A küçük D küçük C olur.
A eşittir kosinüs 300, B eşittir sinüs 1270, C eşittir kotanjant 320, D eşittir tanjant 760 arasında bir sıralama yapalım. A eşittir. Biz bütün problemlerimizi çözerken birinci ve dördüncü bölgeye göre çözeceğimiz için kosinüs 300 nerededir ona bakalım. Kosinüs 360 eksi 60 demektir. Buradan kosinüs 60 yazabiliriz. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti pozitif olduğu için pozitif aldım. Kosinüs 60'ı da sinüs 30'a çevirebiliriz. B eşittir sinüs 1270. Sinüs 1270'i biz şöyle yazalım. Sinüs 3 çarpı 360, 3 çarpı 360 1080 yapar. Artı 190 ilave ettiğim zaman 1270 olur. Dolayısıyla burada sinüs 190 yazabiliriz. Sinüs 190 yazdım. Sinüs 190 3. bölgededir. 3. bölgedeki ifademize sinüs 180 artı 10 olarak yazarız. 3. bölgede sinüsün işareti eksi olduğu için eksi sinüs 10 yazalım. C eşittir kotanjant 320. Kotanjant 320 4. bölgededir. 360 eksi 40 yazalım. Eşittir. Kotanjantın 4. bölgedeki işareti eksi olduğu için eksi kotanjant 40 diyoruz. Kotanjant 40'ı da tanjanta çevirdiğim zaman eksi tanjant 50 olur. Son olarak D eşittir tanjant 760'a bakalım. Tanjant 760'ı 2 çarpı 360, 360'a çarptık 720 olur. Artı 40 ilave edelim. Eşittir. Buradan da tanjant 40 elde ederiz. Şimdi artık bütün ifadelerimizi bulduğumuz için sıralamamızı yapabiliriz. Evet, şöyle sıralamamızı yapalım. En küçük ifadeye bakıyoruz. Tanjantın değerlerine bakalım. Tanjant eksi 50. Eksi 50 en küçük değerdir. Öyleyse hemen şuraya C değerini yazabilirim. C yazdım. Daha sonra negatif bir şey arıyorum. Sinüs daha küçük bir değer, daha büyük bir değer. Buraya da B yazalım. Şimdi sinüs 30 ve tanjant 40 arasındaki karşılaştırmamızı yapıyoruz. Sinüs 30 daha küçük bir değerdir. Daha küçük bir değer. Öyleyse buraya da A diyelim. En son olarak tanjant 40 değeri içinde D'yi yazabiliriz. Sıralamamız C küçük B küçük A küçük D şeklindedir.
A eşittir sinüs 210, B eşittir kosinüs 330, C eşittir tanjant 80, D eşittir kotanjant 250 arasındaki sıralamamızı yapalım. A eşittir sinüs 210, sinüs 180 artı 30 demektir. Buradan da sinüs 30 yazabilirim. Sinüs 30 yazabilirim. Sinüs 210 3. bölgede olduğu için işareti eksi, eksi sinüs 30 olur. B eşittir kosinüs 330'a bakalım. Kosinüs 330 4. bölgede 360 eksi 30 demektir. Buradan da kosinüs 30 yazabiliriz. 4. bölgede kosinüsün işareti pozitif olduğu için burası pozitif olur. Kosinüsü sinüse çevirdiğimiz zaman sinüs 60 elde ederiz. C eşittir tanjant 80. Tanjant 80 birinci bölgede olduğu için hiçbir işlem yapmamıza gerek yok. D eşittir kotanjant 250. Kotanjant 250 180 artı 70 demek. Öyleyse 3. bölgede hemen onu da şöyle yazalım. Kotanjant 180 artı 70. Buradan da kotanjant 70 yazabilirim. 3. bölgede kotanjantın işareti pozitif olduğu için pozitif aldım. Kotanjant 70'i de tanjanta çevirdiğim zaman buradan da tanjant 20 elde ederiz. Hemen dönüşümümüzü yaptık, bitirdik. Problemimiz için sıralama yapabiliriz artık bundan sonra. Negatiflere bakıyorum. Negatif olan her zaman en küçüktür. Öyleyse A en küçüktür. Buraya A değerini yazalım. Daha sonra sıralamaya bakalım. Tanjant 20, tanjant 80, sinüs 60, tanjant 20, sıfıra daha yakın. Buraya da D yazabilirim. Tanjant 80, sinüs 60, tanjant 45'ten sonra en büyük değerdir. Hemen buraya B yazalım. En büyük değerimiz de C'dir. Buraya da C yazalım. Sıralamamız A küçüktür D, küçük B, küçük C şeklindedir. A eşittir sinüs 20 artı sinüs 70, B eşittir sinüs 12 artı sinüs 78, C eşittir sinüs 8 artı sinüs 82 ise bunlar arasında nasıl bir sıralama yapabiliriz ona bakalım. Şimdi problemimizi sinüs ve kosinüsü birbirine dönüştürerek yapalım. Ben burada sinüs 70 yerine kosinüs 20 alayım. A eşittir sinüs 20 artı kosinüs 20 olsun. B eşittir sinüs 12 artı kosinüs 12 olsun. C eşittir sinüs 8 artı kosinüs 8 olarak alabilirim. Buradaki ifadelerin hepsinin ayrı ayrı karelerini alalım. Eşittin A kare eşittir. Birinci terimin karesi sinüs kare 20. Sinüs kare 20 artı kosinüs kare 20 artı 2 sinüs 20 çarpı kosinüs 20 yazabiliriz. Benzer şekilde B kare eşittir. Sinüs kare 12 Kosinüs kare 12 artı 2 çarpı sinüs 12 çarpı kosinüs 12 yazalım. C kare eşittir sinüs kare 8 artı kosinüs kare 8 artı 2 çarpı sinüs 8 çarpı kosinüs 8 yazabiliriz. Sinüs x kare artı kosinüs x karenin değerinin 1 olduğunu biliyorum. Benzer şekilde sinüs kare 20 artı kosinüs kare 20 de 1 olur. Öyleyse sıralamamızı yeniden yapalım. A kare eşittir 1 artı 2 sinüs 20 çarpı kosinüs 20 olur. B kare eşittir 1 artı 2 sinüs 12 çarpı kosinüs 12 olur. C kare eşittir yine 1 artı 2 çarpı sinüs 8 çarpı kosinüs 8 olur. Buradan yarım açı formüllerini uygulayalım. A kare eşittir 1 artı sinüs 40 olur. Sinüs 40 olur. B kare eşittir 1 artı sinüs 12'den sinüs 24 elde ederiz. Sinüs 24. C kare eşittir yine 1 artı sinüs 16 olur. Sinüs 8 8 16 olur. Evet. Sinüs 16 olur. Sinüs artan bir fonksiyondur. Dolayısıyla en küçük değerimiz C, sonra B, sonra A şeklinde sıralayabilirim. C küçüktür, B küçüktür, A sorumuz için doğru cevaptır. Evet, bu konuyla ilgili son sorumuzu çözelim. A eşittir sinüs 127, B eşittir kosinüs 127, C eşittir tanjant 127, D eşittir kotanjant 127 arasında sıralama yapalım. Hemen kosinüs ve kotanjantları önce sinüse çevirelim. Sinüs 127 ikinci bölgededir. Sinüs 180 eksi 53 olur. İkinci bölgede sinüsün işareti pozitiftir. Buradan sinüs 53 elde ederiz. Kosinüs 127, kosinüs yine 180 eksi 53 eşittir kosinüs 53 olur. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. Dolayısıyla kosinüs 53'ü de sinüs 37 olarak yazabilirim. Tanjant 180 eksi 53 eşittir tanjant 53 yazabiliriz. Tanjantın ikinci bölgedeki işareti eksi olduğu için eksi yazalım. Son olarak kotanjant 180 eksi 53 eşittir eksi kotanjant 53 yazabiliriz. Sıralamamızı yaparken şuna bakalım. Kotanjant 53. Kotanjant 53'ü tanjanta çevirelim. Eksi tanjant 37 olur. Hemen burada gösterelim.
Sinüs 53 pozitiftir. Diğerleri negatiftir. Öyleyse sinüs en büyüktür. Buraya bir A değeri yazalım. A en büyüktür. Şimdi tanjant 53 negatif olduğu için bu en küçük olacak. Eksi 53'ü de buraya yazalım. Burada C olur. Sinüs 37, tanjant 37. Eğer pozitif olsaydı tanjant değeri sinüsten büyük olacaktı. Negatif olduğu için bu sefer tanjant değeri sinüsten daha küçük olacak. Dolayısıyla biz burada 37 şurada alalım. D küçüktür B yazalım. D küçüktür B yazalım. Sıralamamız da C küçük, D küçük, B küçük, A şeklinde olur.